Pekala, hadi bakalım başlayalım. Hmm, gergedanın hangisi olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Bravo, doğru cevap. Sağ taraftaki bir gergedandı. Pekala, söyleyin bakalım. Antilop hangi tarafta? Doğru cevap. Sol taraftaki bir antiloptu. Bana zürafanın hangisi olduğunu söyleyebilir misiniz? Harikasınız arkadaşlar. Sağ taraftaki bir zürafaydı. Pekala, hadi oyunu biraz değiştirelim.
Spinky.
Ekrandaki hayvanları çıkardıkları seslerden tanıyabilir misiniz? Şimdi söyleyin bana. Bu hangisinin sesi? Harika, doğru cevap. Bu aslanın sesiydi. Pekala, bu ses hangi hayvana ait? Doğru, bu bir fil sesi. Sırada son sorumuz var. Bu ses bu iki hayvandan hangisine ait? Doğru, bu bir zebra sesiydi. Harikaydınız arkadaşlar. Hepinizi teker teker tebrik ediyorum. Pekala, işte ilk soru geliyor. Sizce bu hayvanlardan hangisi bir yengeç? Doğru, sol taraftaki bir yengeçti. Peki bu iki okyanus canlısından hangisi bir köpek balığı? Bu da doğru. Sağ taraftaki bir köpek balığı. Bu iki okyanus canlısından hangisi bir ahtapot? Bravo! Sol taraftaki bir ahtapot. Sizce yunus balığı bu iki canlıdan hangisi olabilir? Harikasınız arkadaşlar. Sol taraftaki bir yunus balığıydı. Pekala. Söyleyin bakalım. Deniz yıldızı bu iki hayvandan hangisi? Doğru cevap. Soldaki deniz yıldızı. İşte son soru. Sizce bu iki hayvandan hangisi bir mavi balina? Bravo! Sağ taraftaki bir mavi balina. Harikaydınız. Hepinizi teker teker tebrik ediyorum arkadaşlar.
Pekala, başlıyorum. Bu iki hayvandan hangisi inek? Bravo! Sağdaki bir inekti. Peki bu iki hayvandan hangisi at? Harika! İşte at bu. Ekrandaki hayvanlardan hangisi tavuk? Bu da doğru. Mükemmelsiniz arkadaşlar. Hmm, bakın aklıma ne geldi. Hadi oyunu biraz değiştirelim.
Spinky.
Ekrandaki hayvanları çıkardıkları seslerden tanıyabilir misiniz? Pekala, hazır mısın Spinky? Harika! Arkadaşlar, bu hangi hayvanın sesi olabilir? Çok iyi! Domuzlar böyle ses çıkarır. Bakalım sırada hangi hayvanlar varmış? Peki ya bu çiftlik hayvanının sesi? Doğru cevap. Bu ses bir koyunun sesi. İşte son soru. Arkadaşlar, sizce bu ses hangisine ait? Bravo! Bu bir eşek sesi. Harikaydınız arkadaşlar. Hepinizi teker teker tebrik ediyorum. Hadi başlayalım. Bu iki hayvandan hangisi bir penguen? Doğru! Sağ taraftaki bir penguen. Peki bu iki hayvandan hangisi bir kutup ayısı? Bravo! Sol taraftaki bir kutup ayısıydı. Şimdi söyleyin bana, hangisi bir mors? Doğru! Sol taraftaki kocaman dişleriyle bir mors. Son sorudayız. Bu iki hayvandan hangisi bir fok? Doğru cevap sağ taraftaki bir fok. <laughs> İşte bu kadar. Muhteşemdiniz arkadaşlar. Hepinizi teker teker tebrik ediyorum. Sence de harika değiller miydi Spinky?
Spinky, Spinky.
<laughs> Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Spinky, Spinky.
Minik canavar Spinky.